Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın çilekler böyle oldu maalesef. Fide yaptıklarımız da tutmadı. Sonrasında yukarıda çünkü burası dört parça. Ee, üç ile dördüncü bölüğün sağ tarafını komple söktük. Buralara fideledik. Çünkü su yetişmiyordu. Maalesef biz de buralara fide yaptık. Şimdi ben buralara geçen ne ekmiştim? Kavun. Ananas kavun ektim arkadaşlar. Bakın şurada şey var. Neymiş? Bamya. Buralara bamya fidelemiştim. Fidelemiştim derken ekmiştim. Ee, yukarıya kavun ektim. Salatalık ektim. Kavun şey salatalık kornişon almışım. Yani sadece tohum olsun hani yiyelim diye. Çünkü en üst tarafa ektiğimiz hiçbir şey olmadı. Hepsi bayağı bir şey oldu. Şimdi şöyle boruları düzelteyim ki dibine gelsin. Ektiğim şeylerde sorun olmasın. Burada da kenara kalmış. Bakın buraya da bamya var. Ee, şurası salatalık, burası bamya. Şurası kavun. Burası kavun. Çiftli oldu mu acaba? Şey yapacağız. Şu boruları sabitleyeceğim. Aparat alacağım. Yani biz sabitle, biz sabitliyoruz, bunlar kayıyor. Biz sabitliyoruz, bunlar kayıyor. Sonrasında sıkıntı oluyor. Bakalım inşallah olur. Diğer tarafa ektiğim kabaklar, kavunlar bitmiş. Ee, buradakileri bekliyoruz. Bakın o kadar çok kaymış ki boru. Nasıl kaymış? İşte bunlar çok sıkıntı arkadaşlar. Fideler büyümüyor sonrasında. Şuradakinin dibinde işte gelmemiş mesela. Bunları hep sabitleyeceğiz işte. Diğer türlü kayıp gidiyor. Biz bunlardan sonra verim alamıyoruz.
Güneş çok olduğu için yani borunun boyu uzuyor, öyle söyleyeyim size. Bildiğiniz borunun boyu uzuyor. Bakın burada çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Hep aşağıda olanlar canlı. Niye diye sorarsanız çünkü su orada biriktiği için onlar daha yeşiller. Şöyle başlardaki, sonlardaki bakın. Bu sene su çok olduğu için kurak. Su. Hiçbir şeyimiz doğru düzgün canlı. Ondan sonra ancak bunu biliyoruz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoları bol bol izleyin. Sizin de desteğine çok ihtiyacım var. İyi seyirler, hoşça kalın.